Merhaba arkadaşlar. Bugün neydi? Eğlence merkezi setini tanıtacağım. Bu ben Ela'lardayım şu an ve benim yani Elif'in <laughs> benim setim bu ama içinde bir tane kuş miniş vardı mavi. Onu evde unutmuşum, yani özür dilerim <laughs> arkadaşlar, tanıtamayacağım. Bu yeni çıkan 3. seri değil mi? 3. seri. Evet, 3. seri gene ama Pets in the City. Onların hatta kafaları çıkmıyor. Şöyle bir şey oluyor. Başlayalım. Önce minişleri tanıtacağım. Bu bir parıltılı miniş. Adı Nugget Dash. Sadece içinden bu ikisi çıkıyor arkadaşlar. Yani taco boncuk olarak. Başka ben bunu boncuk diyorum. <laughs> Başka hiçbir şey çıkmıyor. Bu da böyle bir miniş işte. Çok güzel. Burada pati sembolü de var. Onun yanında işte böyle bir fare miniş daha var. Kuyruğu şöyle kıvrıntılı. Bu bir kız. Kuş erkekti bu arada. Bunun pati sembolü yok. Ama şey var ayağında. Şey dokun işte takmak için. Arkadaşlar sonra bu kadar bunlar çıktı içinden bir de bu bir mama. Şurada neydi? Şurada Lps yazısı var. Şöyle Lps yani. Bu bir peynir ama ben bunu banta sararak margarin <laughs> diyorum. Yemek işte yarışması falan yaparken. Bu oyuncak bir kemik. Ben bunu makarna kemiği diye oynuyor. Bu da normal bir kemik. Genelde hep köpek mamaları. Bu da şey maması işte. Neyse şimdi bunları bir kenara alıyoruz. Minişleri de bir kenara alıp evi tanıtacağız. Woo, kocaman bir ev. Önce şuradan başlamak istiyorum. Kat kat gezeceğiz. En alt katta şu demirler çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Ne baktın? <laughs> İşte şu demirleri böyle takıyorsunuz ve buna takıyorsunuz. Bu bir kafes. Bunun içine kuş koyuyorsunuz. Kuş konmaz. <laughs> Ama yani arkadaşlar durmuyor. Ne sinirleriniz bozuluyor. Üst kata çıktığımızda gene aynı zamanda bir demir var. Bu demir daha şey kısa galiba. Hiçbir fikrim yok. Bu Ela diyor ki Jet setinde de vardı. Hiçbir bilmiyorum. Var mıydı? Bilmiyorum. İşte böyle bir şey çıktı. Salıncak. Şurada Lps yazısı var. Bu dönmüyor şeyi. Bunu şu taraftan da takabilirsiniz. Sonra şöyle bir kulübe var. Burada pati sembolleri var. Şöyle. İçinde böyle bu çatının böyle <laughs> neyse böyle işte bu çatının şöyle şeyleri var. Anladınız siz. Kıtı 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 kıtı. İşte, bunun çatısı bu renk. Böyle.
Bu dönebiliyor arkadaşlar. Çünkü hani mesela şöyle taktınız, içine miniş bindireceksiniz. Dur. Döndürebiliyorsunuz. Sonra en alt kata geçelim. En alt kat. <laughs> Şurada şöyle bir şey var. Çıkış kapısı gibi. Böyle açılabiliyor. <laughs> Zoe orada. Merhaba Zoe. <laughs> Merhaba. İşte iki tarafı da açılabiliyor. Güç. Sonrası... Ay sen niye düştün? <laughs> Neyse arkadaşlar. Burada şöyle oturma yeri var diyorum. Şunun etrafında şeyler var. Pati sembolleri. Ortasında da Lps yazıyor. Şöyle kapımız var. Kapımız içeri doğru açılıyor. Dışa çok kez denedim ama açılmadı. Ve ben bunu yeni aldım arkadaşlar. Fiyatı 130 TL. Birazcık, birazcık pahalı. Şimdi ikinci kata geçiyoruz. İkinci katta. Ha bu arada arkadaşlar Ela birinci kata. Şöyle yukarıda görmüş olduğunuz şu <laughs> çengel dur, şunlar, onlara bu gösterdiğim kuş kafesi falan takılabiliyor. Her katta var. Bakın işte şunlar şu yerler. Neyse burada yerlerde turuncu bir yer. Yok ben görmüyorum. <laughs> Ama kamera daha açık gösteriyor ve pati sembolleri var. Buraya gene bir şeyler takabiliyorsunuz. Bu da şöyle ay <laughs> şey açılmış. Şunu şöyle çıkartıyorsunuz. Bakın. Tutma yeri. Yani bunu da çıkartıp buradan bakın. Buradan şöyle takabilirsiniz. Bu şurası dönüyor. Hatta bir minişimizi hemen içine koyalım. Buradan komple çıkabiliyor ama benim işime gelmediği için. Ay. Mesela ay sincap minişler. Ay fare minişimizi içine atıyoruz. İki katman var. Ben birinci katmanı ikinci katmanı atacağım. Zaten dış katmanı atılmıyor. Katman. Evet, fen dersinde. <laughs> Neyse şunu şöyle taktık. Çıktı. Ne kadar uğraşırsan uğraş. Tekrar şunu şuraya takıyoruz. Ve bakın şöyle dönüyor. Ama miniş dönmüyor tabii. Mal duruyor. <laughs> Şu kaydırağı en son tanıtacağım. Ve bir sonraki... Ha bu arada şunlar sticker. O yüzden hep çıkıyor. Ne? Şuradaki bir tanesi çıkıyor. En üst kata geldiğimiz zaman şöyle bir tahterevalimiz var. Bunlar çıkabiliyor ama biraz zor takılıyor. Sanki zor takılmıyor da. Buralara minişleri oturtabiliyorsunuz. Ortada Lps yazıyor ve şurada iki tane pati sembolü var. Şurada da ip çıkıyor işte. Tahterevalli <laughs> ne yapar ki? Zeminimiz var, karelerimiz var zeminde ve bir sürü tutma yerleri var. Ha, şunu da dışında tanıtacağım. Bunun altında gene şu iki yerde <laughs> şunu şurada şey var, çengeller var. Evet arkadaşlar, bu alt çıkabiliyor. Ama şu an çıkarmıyorum. Üstte çıkabiliyor. Üste miniş koyabiliyorsunuz. Şurada şeyleri var. İşte çıkıntı diyeyim.
Bu şuraya da takabiliyorsunuz. Buradan minişlerimiz kayıyor. Şöyle çek. Mesela Nugget Dash'i atalım. <laughs> Ya insene evladım. Bakın. Ama bunlar büyük miniş olduğu için şunu şöyle tutmanız lazım. Arkada bir aparatı var. Göstereceğim arkasını gösterirken. Bunu böyle tutmanız gerekiyor. Bu da bakın hep sıkışıyor. Hey. Mesela bunu atalım. Bu Ela'nınmış. Dompik. Dompiki dompiki whoop. Bunu acaba buraya takabiliyor muyuz? Takamıyoruz. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, arkasına geçelim. Bu kapısı. Burada gene kapısı var, tanıtmıştım. Burada iki tane. Ay yoruldum. <laughs> Sembolü var. Burada saksılar var. Ama bu saksılara çiçek yerine miniş oturuyor. Çiçek oturmaz ama. İşte burada camlarımız var. Burada stickerları ben yapıştırdım. İçinden stickerlar çıkıyor ve bu Pets in the City'nin böyle setlerinde küçük set, <laughs> küçük set bile olsa konuşma baloncukları çıkıyor. Bundan da çıktı. Ben de şu ana kadar 3 tane var. Ya 3 ya 4. 3 tane. Buradan da yapabiliyorsunuz. Burada şeyler var. Tuğla çıkıntıları. Bu buraya miniş oturabiliyor. Kuş miniş herhalde. Bu çıkar. <laughs> Biliyor. Evet. Tekrar takalım. Evet arkadaşlar ve ben bunu şey diye kullanıyorum. Hani yüksek binaları koyuyorlar ya yıldırım düşmesin diye. Bunun gibi bir şey. Allah'ım! <laughs> Sabır be. Yürü git. Neyse böyle çeviriyoruz ve bu bayağı büyük. Sizleri alalım şöyle. Paravan açılsın lütfen. Kendimi koca arıyorum. Koca. Sap kaldım anne. <laughs> Oha, bu bunun içine geçiyormuş. Yolculuk nereye kardeş bilmişsiniz gene. Hamile hamile. <laughs> Neyse dışı böyle. Bu buradan çıkıyor, bu diğer taraftan çıkıyor. Oha, burada yarık var. Neyse gene burada tuğlalar var. Gene burada yıldız var. Buradaki içten çıkıntısı. Evet arkadaşlar bakın buradan kapatıp açılıyor. Kutusunda da göreceğiniz. Bu da çıkıyor. Anam. <laughs> Arkadaşlar biz bunu çoğu zaman şöyle bir şekilde koymaya çalıştık. Böyle yani şu tarafı kaydıran ağzına gelecek şekilde. <laughs> Evet arkadaşlar. Oha. Ha. Neyse biz genellikle hep bunu buraya takmaya çalıştık. Takılmadı. Nedense mi? Böyleymiş.
Arkadaşlar yanılmayın yani. Ve bu yeni çıktı. Ve arkadaşlar şu gördüğünüz iç kısımları da biraz zor takılıyor. Yani ben zor takıldım, bilmiyorum sizinki nasıl. Ben bunu Armağan'dan aldım. Bir de yani yeni gelince hemen alın, Armağan'da kalmıyor arkadaşlar. Hiç böyle kalmıyor. Çatısı masası falan da filan da işte arkadaşlar bu set bu kadar. Ben bir dahakine bu kameralar karşısında tuttum. Bir dahaki videolarımda eğer getirirsem o şeyi de tanıtacağım. Kuş minişi. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, likelamakla beğenmek aynı şey. Bu videoyu beğenmeyi, bu videoyu beğendiyseniz likelamayı, hala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın Şerif.